Evimizdeki masum katiller. Bu videoyu izleyerek sokak hayvanlarına destek olabilirsiniz. Çünkü bu videodan elde edilen tüm gelirler onlar için bağışlanacaktır. Eğer size destek olmak isterseniz yorumlara sadece mama yazmanız yeterlidir. Evinizde masum görünen bitkiler, ilaçlar, hatta bazı besinler bile evcil dostunuz için aşırı ama aşırı derecede toksiktir. O yüzden lütfen bunlara dikkat edelim. Bu videonun devamı YouTube kanalımızda. Bizi takip ederek daha fazla faydalı bilgilere ulaşabilirsiniz. Sorularınızı yorumlara bekliyorum. Hepsini tek tek yanıtlamaya çalışacağım. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Kesinlikle evinizdeki bitkiler bazıları zehirli olabilir. Evcil dostlar kemirmeye yatkın canlılardır. O yüzden merak duygusu, açlık duygusu bu evinizdeki bitkileri kemirmeye sevk edebilir ve bu da ileride toksik etki oluşturabilir ve büyük problemlere neden olabilir. Soğan, sarımsak ve çikolata kesinlikle evcil dostlar için tavsiye edilmeyen gıdalardır. Bu gıdalar genelde karaciğer yıkımlanmasına, toksikasyona neden olur ve hızlıca kana karışan bu besinler hızlıca bir toksikasyon oluşturup semptomların ortaya çıkması ve bir de bu da bizi üzmeyi sağlar. İlaçlar. Genelde parasetamol etken maddeli olmak üzere birçok ilaç evcil dostlar için kesinlikle toksiktir. Ya bir taneden bir şey olmaz, verelim bir deneyelim demek büyük ölümcül hatalara neden olabilir ve geri dönüşümsüz hatalar bizi büyük sıkıntılara sevk edebilir. O yüzden ilaçlara çok ama çok dikkat etmemiz gerekmektedir. Bir veteriner hekim tavsiye etmediği sürece dozunu, ilacını, miktarını, türünü kesinlikle kafanıza göre bir ilaç kullanmamak kesinlikle ama kesinlikle çok önemlidir. Temizlik ürünleri. Başta çamaşır suyu ve temizlik ürünleri olmak üzere evcil dostlar için büyük risk teşkil edebilir. Peki nasıl? Şunu düşünmeniz gerekiyor ki biz yere en az bir metre kadar uzaklıktayız. Ama kedi ya da köpek olsun çok kısa mesafelerdeler. Bunlar başta solunum yolu problemleri olmak üzere. Çünkü gerçekten solunum yolunu tahriş edebilecek kimyasallar onlar çok dip dibe kısa mesafe olduğu için hızlıca etki edebilir. Böyle şöyle de bir problem var. Yerdeki çamaşır suyu ve temizlik solüsyonunu patileri bastığı zaman sonra o patilerini yalamak için yaladıklarında, temizlemek için yaladıklarında bu da direkt mideye ve sisteme ulaşacağı için kesinlikle çamaşır suyu ve temizlik solüsyonları çok ama çok risklidir. Bu yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekmektedir. <clears throat> Evinizdeki kablolar, birçok kablo elektrik yüklüdür. Bunlar genelde aktiftir. <clears throat> Kediler ve köpekler kabloları kemirmeyi çok sever. Bu da ileriki dönemlerde problem olabilir. Şöyle ki kemirilen bir kabloda bir elektrik yükü olduğu için hızlıca beklenmeyen problemlerle karşılaşabiliriz. O yüzden evdeki kabloları mümkün olduğunca saklamak veya onların ulaşamayacağı yere taşımak çok ama çok önemlidir. Eğer bu problemler başınıza geldiyse acaba evde ne yapabilirim diye düşünüyorsanız kesinlikle düşünmeyin. Hızlıca aksiyon alın. Güvendiğiniz bir veteriner hekimi arayarak, haber vererek hızlıca kliniğe başvurmanız gerekmektedir. Çünkü bu problemler sizin de e, önleyemeyeceğiniz problemler oluşturur ve geri dönüşümsüz hatalar da bize ileriki dönemlerde değiştiremeyeceğimiz hastalıklara, problemlere, hatta ölümlere bile neden olabilir. O yüzden kesinlikle bu tür problemlerde acilen güvendiğiniz bir veteriner hekimi ziyaret etmenizi acilen tavsiye ederim. Sorularınızı yorumlara bekliyorum. Çekilmesini istediğiniz bir konu varsa o konuyu da yazarsanız o konuyla ilgili de video çekebiliriz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.